İki klibiniz de hazır olsun, süreleri ve boyutları fark etmez. Bindirme yazan yere tıklayıp kütüphaneye girin. Beyaz ekran ekleyin. Ekranı tüm videoyu kaplayacak şekilde büyütün. Ekranı ilk videonun sonuna, ikinci videonun başına gelecek şekilde ben gibi ayarlayın. üç saniye olacak. Şimdi beyaz ekranın üstüne tıklayın ve sağa kaydırarak maskeyi bulun. Yansıta tıklayın ve boyutunu doksan derece dik yapın. Genişliği de uygun bulduğunuz bir boyutta yapabilirsiniz. Beyaz bindirmeyi ekranın en soluna kadar kaydırın. Sonra bindirmenin başına ve sonuna keyframe yani baklava dilimi gibi gözüken şeyden koyun. Bindirmenin en sonuna geldiğimizde bindirmeyi ekranın en sağına kadar kaydırın. Sonra keyframe'in yanındaki simgeye yani grafiklere basarak dörtlü çıkış ekleyin. Yine beyaz bindirme ekleyin. Bindirmeyi sekiz saniye olacak ve yaklaşık altı saniyesi ilk videonun sonuna, iki saniyesi de ikinci videonun başına gelecek şekilde ayarlamaya çalışın. Bindirmeyi iki parmağınızı kullanarak büyütün ve ekranın tamamını. Sonra animasyonlara girin. İç bölümünden aydınlatma ekleyin, süresi sıfır nokta iki saniye ve dış bölümünden karartma ekleyin, süresi yine sıfır nokta iki saniye. Şimdi bindirmenizin üstüne tıklayıp sağa kaydırarak maskeyi bulun. Çember yapın ve boyutunu iki parmağınızı kullanarak küçültün. Videonun başına ve iki videonuzun arasındaki geçiş yerinin oraya denk gelen yere keyframe koyun. Ne demek istediğimi bana bakarak anlayabilirsiniz. İkinci keyframe gelince yuvarlağı büyütün ve ekranın tamamını kaplamasını sağlayın. Sonra keyframe'in yanındaki simgeden grafiklere girip doğrusalı seçin. Bu kadar sonuç. Beyaz bindirmeyi ilk videonun en sonuna gelecek ve bir saniye olacak şekilde ayarlayın.
Bindirmeyi büyütün ve videonun tamamını ayarlayın. Animasyonlara girip dış bölümünden karartma ekleyin ve süresini tüm video olacak şekilde ayarlayın. Maskeyi bulun ve yatayı seçin. Alttaki çoğalt yazan yere tıklayın. Kopyalanan bindirmede maskeye girin ve ters çevir yazan yere tıklayın. Bu kadardı, bunlar yatay flaştı. Şimdi dikey flaşı göstereceğim. İlk bindirmeye yani flaşa tıklayıp çoğaltın. Diğer videonuza götürün ve yine bir öncesindeki gibi ilk videonun sonuna ekleyin. İkinci bindirmeyi de çoğaltın ve onu da diğer flash'ın sonuna yani ikinci videonun başına ekleyin. Maskeye girin. Çubuğu iki elinizle tutarak doksan derece dik yapın, aynı ben gibi. İkinci bindirmeye gelin ve onda da maskeye girip çubuğu doksan derece yapın ama tam tersi yöne çevirin. Evet, dikey flaşlarımız da hazır ve sonuç. Bindirmenin süresini sıfır nokta dört saniye yapın ve videonuzun başına koyun. Büyütün ve birleştirme yazan yere girip bindirme yapın. Animasyonlardan dış bölümüne girip karartma yapın. Kopyalayıp diğer videolarınızın başına koyun. Bu kadardı.